Artar diyenlerin oranında da bir artış var. Ee, onu da e, görelim. Bunu zaten tartışmıştık.
Evet, evet.
E, deniliyor ki yüzde elli dört, yani e, tamam Türkiye'nin dış politikada itibarı artar diyorlar ama aynı zamanda sorunları da beraberinde getiriyor bu itibar demek istiyor vatandaşlarımız iki bin on iki açısından, beklentiler açısından.
Evet.
E, güven, güvene bakalım şimdi. İnsanlar kendini e, güvende hissediyorlar mı?
En önemlisi bu yani.
Daha güvende hisseder cevabı verenler yüzde elli dört. Yani bir güven açısından da olumlu bir...
Olumlu bir geçiş var.
Bu güvenden neyi kastediyorlar, kastediyorsunuz soru, sorarken?
Ee, yani yaşadığınız ortamda kendinizi güvende hissediyor musunuz diye açabilir ve yorumlayabilirim. Ama yine hani önünüze böyle bir soru geldiği zaman, size böyle bir soru yönelttiği zaman çağrışımın nasıl olacağı ama kendini
Evet, ne dersiniz? Evet.
Yani
Yani bir gelecek
güvende
sinemaya
beklentisi mi yoksa güven?
hissetmekle ilgili.
sinemaya gittiğim zaman bir bomba patlama ihtimali çok yüksek değil falan. O anlamda mı? Yoksa ekonomik açıdan işsiz kalacağım, kalmayacağım o anlamda mı?
Yani hakikaten bu yorumu hep beraber yapabiliriz çünkü soru cümlesi güvende hissetmekle ilgili ama öbür dediğiniz şeyle ilgili bu bir buçuk, bir, bir yıl önce falan yine bütün dünyada yapılmış, e, Türkiye'nin de dahil olduğu ve bizim toplumsal gerilim ya da toplumsal tansiyon endeksi dediğimiz bir şey vardı.
Yapamayız o zaman. Siz böyle diyorsunuz.
Türkiye hakikaten kritik, yani gerginlik açısından kritik bir toplumdu. Bunun siyasetle doğrudan bir ilgisi yok. Sorular şöyleydi. Önümüzdeki on iki ayda başınıza bir terör hadisesi, ülkenizde önemli bir terör hadisesi olabileceğini ihtimal veriyor musunuz? Önemli bir doğal afet olabileceğine ihtimal verebiliyor musunuz?
Yüksek mi burada beklenti?
Önemli bir salgın hastalık olabileceğine ihtimal verebiliyor musunuz diye giden bir dizi sorunun sonunda bir toplumsal tansiyon endeksi diyorsunuz ve orada Türkiye, işte Çin ve belki birkaç ülkeyi daha şu anda tam hatırlamıyorum, onlarla birlikte en yüksek gerginliğe sahip ülkeydi bu.
Tabii tabii tabii.
Bunun hükümetle falan da doğrudan bir ilişkisi olmayabilir ama toplumsal ruh halimizde böyle bir genel gerginlik
Anladım. Peki
Peki ben
var.
buradaki
güvenle ilgili bir şey söyleyebilir miyim? Şimdi kişiler arası güven endekslerinde Türkiye çok düşük çıkıyor. Fakat kurumlara güvende Türkiye Avrupa ülkelerine göre daha yüksek çıkıyor. Hani acaba güvenle e, kurumlara güven mi, kişiler arası güven mi? Belki o farklara evet tam
güvenlikle güveni de tam anlayamadık yalnız.
Evet.
anlayamadık. Hı hı.
Peki e, yani burada insanların kendini daha güvende hissetme noktasında bir umut taşıdıklarını,
Hı hı.
Evet.
iyimserliklerinin arttığını görüyoruz. Büyük şehirlere bakalım. Büyük şehirlerde durum nedir e, bu güven açısından? E, önümüzdeki dönemde daha güvensiz hale gelir. Burada bir e, karamsarlık var.
Evet.
Yani düşük de olsa bir karamsar beklenti var. E, bunu neye bağlamak lazım?
Bu daha çok herhalde e, terör ortamı
Ben bunu tam anlamadım.
Ama bunu bütün dünyaya bakmak
ve güven
Ama
lazım.
ortamı ile ilgili.
güvensiz hale gelir de düşme varsa demek ki güvenli hale gelir de yüksek.
Yok yok, biz onu biz yorumladık öyle. Yani o sonuç evet.
Aha, öyle mi?
E, yani
Soru böyle değil yani.
Hayır.
Değil, değil. Ee, ya biz onu daha anlaşılır olsun diye büyük şehirler daha güvensiz hale gelir diyenler yüzde elli dört.
Tamam, peki.
Bu dünya ortalamaları var mı sizde?
Ali Bey yok şu anda söyleyebileceğim. Yani büyük şehirlerdeki güven şeyi demin söylediğim toplumsal gerginlik dışında.
Peki, e, burada terör müdür?
Şunu biliyoruz yalnız.
Ne dediniz siz Ali Bey burada?
Yani büyük şehirlerdeki yaşamın gittikçe daha güvensiz olduğu ve daha büyük bir tehlike arz ettiği bütün dünyada artan bir trend.
Güvenlik.
Yani onu evet, o
Doğru.
Türkiye'de biraz farklı.
şekilde mi?
Emniyet Genel Müdürlüğü'nün yaptırdığı bir araştırma ve kıyaslama var. Dünya metropolleri ve kriminalite oranı, suç oranı. Bu konuda e, sadece Türkiye'nin verileri değil, mesela e, yurt dışında da yapılan araştırmalarda İstanbul için söyleyebilirim.
Doğru.
E, daha düşük kriminalite düzeyi olarak çıkıyor.
Güvenli bir şehir.
Yani hele de New York'la, işte e, Londra'yla, Paris'le, Tokyo'yla ve Pekin'le karşılaştırılırsa.
Doğru.
Onu bir kenara yazmak lazım ama burada da yüzde elli dört, elli dört mü dediniz deminki şey?
elli dört, evet.
elli dört.
elli dört yani çok da yüksek değil yani güven ortamı büyük şehir.
Ee, ekonomik refah konusunda ne diyor insanlar, ona bakalım. Refah düzeyi bakımından. Ee, yine bir iyimser beklenti. Siz ne diyorsunuz ona? Düşük bekle, iyimser, düşük beklenti mi diyorsunuz?
İtidalli bir iyimserlik var.
İtidalli bir iyimserlik. Peki.
Bununla Türkiye'nin durumu arasında çok paralellik var. Yani Türkiye ile ilgili daha iyi hislerim var diyenlerle aşağı yukarı aynı oranda.
Aynı.
Kişisel gelirim artan diyenlerle paralel değil. Onlar da yüzde otuz üçtü.
İtidalli iyimserlik çok iyi karşılıyor bunu. Evet. Evet. Ee, hükümetin demokratik açılım politikası. Ee, burada da yine burada da itidalli iyimserlik var değil mi?
Doğru, doğru çünkü bir önceki yıl yüzde otuz altıdan yüzde kırk altıya sıçramış.
Yani çok
Sonra çok ciddi bir sıçrama varken
bir önceki yıl daha fazlaydı beklenti yani.
Ciddi bir askıya aldılar ama bu sene iki bin on birde bir dönem hiç adından bile bahsetmediler.
iyimser beklentide. Evet.
Yeni yeni Beşir Atalay işte e, herkes kendi dilinde okuyacak falan.
O da ama çok kafa karıştırdı. İçişleri Bakanı başka bir şey söylüyor, Beşir Atalay başka bir şey söylüyor.
Evet, İçişleri Bakanı bir fenomen zaten o.
<laughs> Evet, peki. A B ile ilişkiler, Avrupa Birliği ilişkileri. Gelişir diyenler büyük bir düşüş var.
Ya düşmüş ya.
Yani büyük, çok büyük de değil ama yani bir düşüş var bayağı. Bu konuda nasıl bir seyir izliyor şey diğer yıllara oranla A B?
Burada bu birkaç tane daha bunu destekleyen soru vardı. Bir tanesi A B'ye girişi desteklemek yüzde kırk bire düşmüş durumda. Genel bir düşüş var. Bana en enteresan gelen de şu oldu. Avrupa Birliği'nin sizi, bizi, Türkiye'yi üye alacağına olan inanış Bu çok ciddi düşüş.
Evet.
Yani yüzde seksene yakın bir toplum kesimi
Orada büyük.
Karamsar.
bunlar zaten bizi almayacak.
Bizi almış.
Yani bu, bunu biraz da öyle de okumak lazım gibi sanki.
Tabii tabii.
Peki.
Başlangıçta öyle değildi değil mi?
Evet, değildi.
Ama yüzde yetmişlerdeydi iki bin üç iki bin dört, oradan yüzde kırk bire düştü değil mi girmek isteyenlerin oranı?
Tabii. Girmek isteyenler yüzde kırk bir oldu.
Evet.
Avrupa Birliği'nin bizi zaten almayacağına olan inanış da çok yüksek bir orana geldi.
Yani işte
Dolayısıyla birbirini çok besleyen şeyler.
Doğru doğru.
Ve içeride, yani Türkiye içinde Avrupa Birliği şeyini kaybetti. Momentini, sıcaklığını kaybetti toplumda.
Bir de bu Yunanistan'ın durumunu, İtalya'nın, İspanya'nın durumunu görenler iyi ki girme, <laughs> girmiyoruz diye de
En kritik nokta bu.
Peki.
düşünüyor olabilirler yani.
Çok şükür diyeyim.
Türban başörtüsü meselesi ile ilgili bir soru var. Ona da bir bakalım. Ee, siz bu soruyu nasıl sormuştunuz?
E, türban başörtüsü aynen böyle. Türban başörtüsü meselesi çözülür. Katılıyorum, katılmıyorum, fikrim yok yani ortadayım şeklinde.
E zaten yani zaten sorun büyük ölçüde
Çözüldü.
Ee,
e, fiili olarak en azından çözülmüş durumda.
Çözüldü. Evet.
Çözülür diyenlerin oranı niye düşük o zaman? Katılıyorum diyenlerin.
e, bir önceki yıl, bu bunu hakikaten beraber yorumlayabiliriz. Bir önceki yıl mesela bu düşüş gösterenlerden bir tanesi. iki bin on bire girerken bu sorunun çözüleceğine, algılanan sorunun çözüleceğine dair daha güçlü bir beklenti vardı. iki bin on ikiye giderken bu algılanan sorunun, algılananın altını çiziyorum çünkü hani sorunun çözülüp çözülmediği konusunu hakikaten bir şey diyemem ama algılanan sorunun çözümüyle ilgili bir düşüş var. Bu sorunun belki çözüldüğünü düşünenlerden ötürü de olabilir.
Belki ondan dolayı olabilir.
Bunun iletişimi yapılmamıştır Ahmet Hakan, ondandır.
Doğru, yapılmadı. Yapılmadı gerçekten.
Sizin bu konuda hassasiyetle durduğunuzu bildiğim için.
<laughs> Evet, evet. İşsizlik. İşsizlik azalır. Ee, evet azalır diyenlerin oranında küçük bir düşüş var.
Bir önceki yıldaki büyük yükseliş, yani bir önceki yıl yüzde otuz üçten yüzde kırka doğru hep bahar havası dediğimiz iki bin on bire girişte işsizlik azalır beklentisi yok, yüksek bir beklenti haline gelmişti. Şimdi durmuş.
Çok teşekkür ediyorum. Şunu söylemek istiyorum. Şimdi çok bütün bu rakamları ve sonuçları gördükten sonra en başa dönelim. Neydi sizin bu ankete verdiğiniz isim? Bahar havasında.
Endişe rüzgarları.
Şimdi bunu çok iyi anladım. Yani neden bu ismi verdiğinizi çok iyi anladım. Yani bir defa dramatik böyle büyük düşüşler, yükselişler yok. iki bin on birden beklenti neyse iki bin on ikiden beklentilerde hemen hemen aynı. Bahar havası sürüyor ama küçük düşüklükler, düşüşler göstererek bir endişeyi de içinde barındırıyor. Bir genel değerlendirme alalım. Ali, Ali Sirmen'le başlayalım.
efendim ben e, bütün bu algıyı yaratmakta iktidarın çok başarılı olduğunu, Ve kendi şeylerini çok iyi topluma kabul ettirdiğini görüyorum.
Bitiriyoruz çünkü. İletişim başarısı iktidarın.
Çok büyük bir iletişim başarısı var.
Ali,
Yani Ali Say, Sayın Ali Saydam da şeyi söyledi. Bu dış politikada itibarın artmasının, efendim e, Başbakanın Time'da resminin çıkması. Yani Başbakanın Time'da resminin çıkması da bir rastlantı değil. Başbakan bir rol modeli. Yani ve Başbakan Türkiye'den böyle bir rol modeli şimdiye kadar çıkmadı.
Tabii.
Türkiye'den dünyaya model gösterilen birisi daha çıkmadı.
bu da önemli bir şey.
Atatürk var, Atatürk var.
Atatürk.
Hayır, Atatürk, Atatürk böyle belirli çevreler tarafından model gösterilmedi. Ve Atatürk mesela Avrupa, az gelişmiş ülkelere her ne kadar işte yirminci yüzyılda Maurice Duverger falan onu örnek gösterdiyse de bazı şeyler. Ama böyle genel kabul gören, Orta Doğu'da veyahut da bölgede kabul gören az gelişmişler nezdinde kabul gören bir lider olarak görülmedi.
Peki, kapatmamız
Evet.
Türkiye'ye mahsus.
gerekiyor.
Aklınızı başınıza devşirin diyor bence araştırma.
Kime?
Kime diyor? Bir, bütün siyasi iletişim yapanlara. İki, marka yönetimine soyunanlara. Üç, efendim bu konuda karar organı olanlara.
Siyasetçilere.
Herkese diyor ki o bir anlayın hedef kitlenizi, ona göre hareket edin.
Bir cümle hocam.
Ee, insanlar kendileriyle ilgili gerçekçi yaklaşıyorlar. Ee, iletişim e, al, iletişimle gelen algılarda ikna olurlarsa bundan etkileniyorlar. İkna olmadıkları noktada da e, o iletişimin daha az etkisi oluyor. İletişim önemli ama ikna olması lazım insanların.
Ben yine de bakın mutlak durumla algı arasında bir e, fark olduğunu görüyorum. Çünkü TÜİK rakamlarına baktığımızda mesela yüzde on sekiz sürekli yoksulluk riski taşıyor. Fakat biz bu rakamlara baktığımızda daha iyimser bir tablo gördük. Diğer rakamlara girmiyorum.
Bu, bunları, bunun da altını çizmek lazım.
Evet.
Çok teşekkür ederim bizimle paylaştığınız için bu araştırmanızın sonuçlarını. Sayın seyirciler, iki bin on iki yılından beklentileri e, rakamlarla ortaya koyduk.
Teşekkürler.
E, yapılan araştırmanın sonuçlarını aktardık. Çarşamba akşamı yeniden birlikte oluncaya kadar hepinize iyi geceler diliyorum. Hoşça kalın.